Piyasa yönüne devam ediyoruz değerli izleyiciler. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Zafer Ergezen yayınımıza eşlik edecek. Sayın Ergezen günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, F E D politika faizini yüzde sıfır, sıfır nokta yirmi beş aralığında sabit bıraktı. F E D ekonomide güçlenme ve daha yüksek enflasyon bekliyor ancak faizleri iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar yükseltmeyeceğini öngörüyor. Piyasa beklentilerine paralel kısa vadeli borçlanma faizi sıfıra yakın düzeyde tutuldu ve aylık yüz yirmi milyar dolarlık tahvil alımı da değiştirilmedi. Fed'in kararlarını nasıl buldunuz diye sorarak başlayalım ve karar ons altın ve emtialara nasıl yansıdı?
Aslında zaten Fed'in e, faizleri değiştirmeyeceği beklentisi çok hakimdi. Zaten kimse çok fazla de- değiş faizlerde bir artış da beklemiyordu ki. Ama buradaki vurgu önemli. üç yıl boyunca faizlerin değişmeyeceği vurgusu. Ekonomik büyümenin hala limitli kalacağı fakat e, şey, e, enflasyon tarafında artışın devam edeceği beklentisi, işsizlik tarafında bir miktar daha sınırlı kalacağı beklentisi devam ediyor. Bu piyasalarda ilk bakışta olumlu olarak yansıdı fakat tabii ki piyasanın istediği şeyler ne kadar karşılandı F E D tarafından? Burası ilginç. Ons altına hala bir miktar destek geldiğini söylemek mümkün e, bu anlamda. Fakat piyasaların genelinde piyasalar acaba ta, yükselen tahvil faiz getirileriyle beraber acaba tahvil alımlarında da bir artış olur mu beklentisi vardı. Buraya bir müdahale gelecek mi beklentisi vardı. Ama görüldüğü kadarıyla F E D bu konuda hala daha e, bekle gör politikasını izlemekte. Bu da bir, bir miktar piyasalarda açıkçası e, soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Enflasyonun artacağına yönelik, enflasyondaki artışın beklentilerin bir miktar üzerinde olacağına yönelik tabii ki vurgular da önemliydi. Bu da tahvil faiz getirilerinde maalesef gene yukarı yönlü bir miktar daha yükselişe sebep oldu. bir yetmiş seviyelerine geldik tahvil faiz getirilerinde. Bu seviyelerde tahvil faiz getirileri e, maalesef e, hem riskli varlıklar anlamında hem de e, emtialar anlamında bir miktar daha yukarı yükselişleri sınırlamakta, bir miktar satış baskısını beraberinde getirmekte. Bu anlamda Fed'in açıklamalarının olumsuz olmadığını söylemekte fayda var. Fakat piyasanın istediği yönde haberler mi? Piyasanın yükselişini, emtiaları, kıymetli madenlerin yükselişini destekleyici bir haber mi? İlk etapta değil. Tabii ki faizlerin düşük kalacak olması e, orta uzun vadede hala kıymetli madenlere yarıyor. E, zaten bu da e, satışların olmamasına yol açtı. Ama genel olarak baktığımız zaman kısa vadeli tahvil faiz getirilerinin yukarı doğru yönelmiş olması maalesef burada baskının bir miktar daha devam edeceğini bana göstermekte ki zaten ilk etapta fiyatlar gene ons altında bin yedi yüz elli beş seviyelerine kadar yükseldi ki keza ben bin yedi yüz altmış bin yedi yüz yetmiş seviyelerini bekliyordum ama orayı görmeye <laughs> gücü yetmedi ve oradan tekrar satışlar geldi. Piyasa burada bir miktar daha önümüzdeki dönemde satıcılı olmaya devam edecektir diye düşünüyorum.
Her ne kadar faizler uzun süre aynı seviyelerde kalacak olsa bile tahvil faiz getirileri hala piyasanın gündeminde maalesef.
Hı hı. Peki e, Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayınladığı raporda petrol talebinin iki bin yirmi üç yılına kadar Covid on dokuz salgını öncesi seviyelere dönmesinin beklenmediği belirtildi. Öte yandan Avrupa Birliği AstraZeneca aşısı için güvenli açıklaması yaptı. E, saldırılarla birlikte yetmiş doların üstünde bir sıçrama olsa da çok fazla tutunamamıştı Brent petrol bu seviyelerde. Haber akışları e, petrol üzerinde nasıl etki yaratıyor?
Aslında buradaki herhalde önemli açıklama Enerji Ajansı'ndan gelen açıklamaydı. Yani petrol talebinin iki bin yirmi üçten önce pandemi krizi önceki seviyelere çıkmayacağı e, tahmini piyasaları sert satışı getiren esas unsurlardan bir tanesi. Peki neden bu kadar çok sert tepki oldu? Çünkü bir önce bu ayın başında, daha doğrusu Suudi Arabistan'da Aramco'nun tahmini ki en büyük petrol üreticilerinden bir tanesi, petrol talebinin iki bin yirmi bir sonunda pandemi krizi önceki seviyeleri geleceğini söylemişti, tahminini paylaşmıştı. Zaten petrol fiyatlarının da hızlı yükselişinin nedenlerinden bir tanesi de buydu. Şimdi piyasa bir tarafta iki bin yirmi bir sonunda petrol talebinin pandemi krizi önceki seviyelere çıkacağını fiyatlamıştı. Diğer tarafta birdenbire iki bin yirmi üç ile karşılaştı. Burada tabii Enerji Ajansı standart, çok fazla değişmiyor tahminleri ama piyasada farklı tahminlerin gelmiş olması, farklı pozisyonların bulunuyor olması petrol fiyatlarında sert satışların görülmesine yol açtı. Bir de bunun üstüne özellikle Avrupa tarafında Fransa, Almanya başta olmak üzere Covid on dokuza yönelik kısıtlamaların, yeni kısıtlamaların konulmuş olması ve kısıtlamaların kısa sürede kalkamayacak gibi görünüyor olması burada tabii tekrar talep endişelerini de beraberinde getirdi. Üstüne daha da fazla satışların artmasına yol açtı. E bir de baktığımız zaman stok verilerinde de e, sıkıntılar var. <laughs> Üstüne o da eklenince petrol fiyatları maalesef geçtiğimiz sene son bir senede görülen en yüksek düşüşlerinden bir tanesini gerçekleştirdi. Ki zaten yetmiş iki seviyesinin üzerine çıkmasını ben çok fazla beklemiyordum ki bu sene içerisinde yetmiş iki elli yedi bandı arasında bir Brent petrol fiyatının makul olduğunu düşünüyorum. Hala bu düşüncemi savunuyorum. Burada bir miktar daha satışların geldiğini görebiliriz ama çok kısa vadede petrol şu anda Brent petrol özelinde konuşacak olursak destek seviyelerine gelmiş durumda. Burada altmış iki doksan seviyeleri, altmış iki seksen beş seviyeleri destek olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bu seviyelerin altında kapanışlar gelmeye başlarsa altmışlı seviyelere doğru tekrar geri çekilmeler olabilir maalesef.
Şimdi sizinle ara ara e, konuşuyoruz ve sizin de aslında dikkat çektiğiniz bir konu tarım emtiaları. İsterseniz biraz da bu konunun üzerine konuşalım. E, tüm Dünya Merkez Bankası kararlarına ve aşı çalışmalarına odaklandı ama önemli bir gündemimiz daha var aslında. O da kuraklık ve çoğu bilim insanı ve ayrıca araştırmacı kuraklığın Covid on dokuzdan sonra bizi bekleyen en önemli küresel kriz olduğunu belirtiyorlar ve maalesef kapımıza kadar dayanmış durumda.
E, pandemiyle birlikte artan gıda stokçuluğu ve kuraklık riskleri tarım emtialarında nasıl bir etki yaratıyor?
Bunu özellikle iki bin yirminin ikinci yarısında çok hissetmiştik. iki bin yirmi birin ilk başında da bunu ciddi anlamda hissettik. Çünkü kuraklık endişeleriyle beraber yağışların düşük olması, özellikle sıcaklıklardan ziyade düşük yağışlar ciddi anlamda tüm e, küresel e, tarafta, tüm ülkelerde ciddi e, üretim e, tahminlerinin kısılmasına yol açtı, endişelere yol açtı. Zaten aylardan beri üretim tahminlerinde, tarım emtialarında üretim tahminlerinin düşüş gösterdiğini görüyorduk ki bunlar içerisinde buğday, mısır başı çekmekteydi. Fakat son dönemde bir miktar daha yağışların artmasıyla beraber bu noktadaki endişeler azalmaya başladı ve üretim tahminlerinin artık bir miktar daha dengelendiğini gördük. Ama tabii bu hava durumu çok değişken bir noktada. Hala önümüzdeki sene için beklentiler bir miktar daha emtialar tarafında, tarım emtialar tarafında soru işaretlerini de beraberinde getiriyor. Özellikle buğday, mısırda ciddi endişeler yaşanmıştı. Fakat son gelen verilere baktığımız zaman Fransa tarafında, yani Avrupa tarafında üretim tahminlerinde, üret rekolte beklentilerinde artışlar var. Rusya'da keza her ne kadar ihracat sınırlandırmış olsa, iç talebi karşılamak için e, sınırlandırmış olsa bile baktığımız zaman üretim rakamlarında hala beklentiler yüksek. Burada Amerika tarafında keza aynı şekilde bir miktar endişeler vardı ama üretim tahminleri şu anda artık bundan fiyat şey, tahminlere yansıdığını görüyoruz, e, kuraklık endişelerinin. Bu anlamda baktığımız zaman ben bir miktar daha artık yılın geri kalanında dengeli fiyatların gideceğini düşünüyorum. Özellikle buğday tarafında bu olabilir. Diğer taraftan baktığımız zaman Mısır'da da keza aynı şekilde ama Mısır'ın da şöyle bir özelliği var. Çin tarafından ciddi talep gören bir ürün. Bu sene de yüzde sekizin üzerinde büyüme beklentisi burada Mısır talebini hala destekleyecek unsurlardan bir tanesi. E, diğer taraftan baktığımız zaman bütün bunların yanı sıra korona endişeleri, kovid on dokuz endişeleriyle beraber ülkelerin özellikle stoklarını arttırma, arttırmaya yöneldiğini görüyoruz. Bu da talep tarafının hala yüksek kaldığını gösteriyor. Hem buğday tarafında hem mısır tarafında talepler hala yüksek. Bu anlamda önümüzdeki dönemde mesela son dönemde Amerika'da yaşadığımız özellikle soğuk havalar nedeniyle e, rekoltenin düşeceği e, beklentileri gibi e, noktalar, hava değişiklikleri fiyatların yüksek, hızlı şekilde yukarı doğru yönelmesine yol açabilir bu anlamda. Çünkü sene boyunca ben talep tarafının yüksek kalacağını düşünüyorum tarım emtiaları tarafında. Diğer taraftan baktığımız zaman tabii ki ekonomik büyümeden olumlu etkilenecek tarım emtiaları da var. Bunlar başta pamuk ve kahve olmak üzere.
Özellikle kahve zincirlerinin açılacak olması, ekonominin açılacak olması kahve talebinin ciddi artışı yol açacak ki burada uzun dönem e, talep zayıf kalmıştı. Talebin ani şekilde artışı kahve fiyatlarında hızlı yükselişlere yol açabilir. Keza pamuk da özellikle Çin tarafındaki talep nedeniyle yüksek kalabilir.
Peki. Zafer Ergezen, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve yorumlarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet değerli izleyiciler, piyasa yönünü bugün, hatta bu hafta noktalıyoruz. Ee, pazartesi günü sabah ekranında saatler yediyi gösterdiğinde görüşmek üzere diyelim. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle, hoşçakalın.